Evet arkadaşlar, kendini tanıttı zaten. Sayın İl Emniyet Müdürüm İlker Arslan Bey, hoş geldiniz aramıza, şeref verdiniz. Bizleri çok mutlu ettiniz Sayın Müdürüm. Dolayısıyla e, Polis Evi Müdürüm, efendime söyleyeyim, e, Muratpaşa Belediye Başkan Vekilimiz Canan Hanım, e, diğer emekli emniyet müdürlerim, e, diğer meslektaşlarım, çok kıymetli misafirler, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bizlere mutluluk verdiniz. Az önce e, sunucu arkadaşımın da dediği gibi Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. E, böyle bir koro hiç yapılmadı bu zamana kadar. Bu da benim aklımdaydı ne zamandan beri. Dedik ki bir koro oluştursak nasıl olur? E, sağ olsun Gürsel hocamla tanışma fırsatı buldum. Onun desteğiyle de böyle bir e, çalışma içerisine girdik. dört beş aydır e, yürütüyoruz bu çalışmayı. Dedim ki bu, bu işi biz on Nisan Polis Haftası'nda, e, Polis Bayramı'nda yapalım bu e, konserimizi. Daha güzel olur, daha etkili olur dedik. O, bu vesileyle e, hep birlikte burada buluştuk. E, bu akşam e, hep birlikte sanatçı arkadaşlarımla da, saz sanatçısı arkadaşlarımla da bu, bu gece inşallah keyifli bir vakit geçireceğiz. Ee, Sayın Müdürüm, konserimiz başlamadan önce e, bu haftanın, polis haftasının önemine binaen sizi kürsüye davet ediyorum. Ee, bir